Tuvalet burası.
Biliyorum. Ben seninle bir şey konuşmak için çağırdım. Tuvalet bahane. Benim bunu sana söylemem lazım.
Evet dinliyorum.
Ee, sanırım bizim geçen gün Derya ile sinemaya gittiğimizden senin haberin yokmuş. Öğrenince de hem Derya'ya hem bana sinirlenmişsin. Öyle görünüyor.
Ee?
Ezi... Bak Ferdi, yani ben öyle her gün kızlarla sinemaya giden bir tip değilim. Derya ile birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Ama bunu yaparken seni çiğnediysem ya da çizgiyi aştıysam da özür dilerim.
Ne çiğnemesi ne çizgi aşması ya. Sen beni yanlış anladın herhalde. Ben öyle eski kafa falan bir adam değilim, tamam? Sıkıntı yok.
Tamam. Böyle düşünmene sevindim. Ya bak ne diyeceğim, acaba diyorum ki hep beraber böyle meyhaneye falan mı gitsek ha? Yani ne bileyim sanki böyle birbirimizi daha iyi tanırsak daha iyi anlaşacakmışız gibi hissediyorum.
Ceyhun, bak geldin, söyleyeceğini söyledin, tamam mı? Eyvallah. Ama biz öyle üç günlük insanlarla gidip meyhaneye oturup içmeyiz. Tamam mı? O kadar uzun boylu değil.
Daha önce Çinci Mahallesi'nde görev yaptınız mı? Ben tanıyacağım sizi bir yerden ama.
<sighs> Tekrardan çok teşekkür ederim. Zahmet verdik. Derya iyi ki sen de simit almaya çıkmışsın. Ne güzel beraber böyle kahvaltı yaptık.
<laughs> Afiyet olsun. Siz yine böyle çıkıp çıkıp gelin, değil mi?
Tamam.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Huzurumuzsunuz.
Sağ ol.
Bahadır?
Bahadır oğlum o bavul ne?
Kandemir abi ben artık bu strese dayanamıyorum. Yani vallahi kendim de yakacağım, siz de yakacağım. Ben gideyim artık.
Lan oğlum saçma sapan konuşma ya. Gitmek ne demek?
Bahadır aşk olsun oğlum. Ne yapacaksın? Satacak mı bizi ya?
Ya Yaren ne satması ya? Vallahi dayanamıyorum artık ya. Böyle giderse ben bu oyunu bozarım.
Bana bak Tatar Ramazan. Bıyıkların nerede? Cesaretin nerede? Gitme! Gitme!
Bahadır. Oğlum. Bak beni sinirlendirme. O bavulu var ya. Hadi herkes yukarı. Herkes yukarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?